Amin. Teşekkür ediyorum.
Sayın Sayın Vekilimiz tabii sadece vekil olması hasebiyle değil, e, tam bir gönül adamı, eski sivil toplum kuruluşçusu, sivil toplum kuruluşları içerisinde Giresun Dernekler Federasyonu olarak çok güçlü çalışmalar yapmış bir abimiz.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Bugün de Adıyamanları burada yalnız bırakmadı. Biz de Sultangazi Belediye Başkanı olarak burada Gergerli, Besnili, Samsatlı, Tutlu, Kahtalı, Sincikli, merkezli bütün Sultangazi içerisinde yaşayan ki Sultangazi bu dediğim bütün ilçelerin yaşadığı bir coğrafya. Yaklaşık altmış bin Adıyamanlı'nın yaşadığı bir ilçe. Biz de bugün burada hemşehrilerimizle, kıymetli başkanımızla ki o Gerger'de çok güzel hizmetler yapıyor Sayın Vekilim. Allah razı olsun.
Allah eksikliğini göstermesin inşallah.
Ee, inşallah çok daha güzel olacak.
Stand nasıl olmuş başkanım? Gerçekten yani.
Çok güzel.
Başkanımızın gönlü yeter. Bak fiziki şartlar her zaman yerine getirilir ama gönül olmazsa hiçbir şey olmaz.
Olsun.
Allah razı olsun.
Marifet iltifata tabi güzel olmuş.
Başkanım, memleket işi gönül işi.
Ama güzel olmuş.
Sağ olun, sağ olun.
<laughs> Eyvallah, Allah razı olsun.
Başkanımız gayet...
Teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum.
Başkanım, ekibi olarak bir
Buyur başkanım.
Teşekkür ediyorum.
beraber fotoğraf alalım.
Kayda gel, kayda gel çabuk.
Vekilimizin acil işi var. Onunla bir röportaj alalım.
Evet.
Vekilim, Adıyaman tanıtım günleri gümbür gümbür gidiyor. Ee, konuyla ilgili bakış açınızı merak ediyorum.
Efendim adı gibi Yaman olan, ülkemizin de teminatı olan, İstanbul'da, Adıyaman'da olduğu gibi çok güzel insanları olan bu güzel şehrimizin İstanbul'daki tanıtım günlerinde olmaktan duyduğum mutluluğu ifade etmek istiyorum. Sizin de ifade ettiğiniz gibi gümbür gümbür bir organizasyon, Adıyaman'ın bütün özelliklerini ve güzelliklerini İstanbul'a taşımışlar. Gurbet ile Sıla'yı İstanbul'da buluşturmuşlar. İstanbul'da bol miktarda Adıyamanlı var. Adıyaman'dan da gelen idarecilerimiz, mülki idare amirlerimiz, kaymakamlarımız, belediye başkanlarımız, AK Parti il başkanımız, milletvekillerimiz hepsi buradalar. Gurbet ile Sıla bir araya geldi. İstanbul'da da bol sayıda Adıyaman'ın yetiştirdiği değerlerimiz var, kıymetlerimiz var.
Biz başkanımızla gurur duyuyoruz gerçekten.
Eyvallah, biz de gurur duyuyoruz. Ee, işte AK Partili belediyelerin yüz haklarından bir tanesi.
Eyvallah, Allah razı olsun Sayın Vekilim.
Dolayısıyla burada e, Adıyaman gerçekten çok engin bir tarihi var. Çok zengin bir tarihi var. Müthiş bir kültür ve medeniyet coğrafyası geçmişi var. Nice medeniyetler gelmiş geçmiş. Çok özelliği var. Saymakla bitiremeyiz. Adıyamanlığın ya Adıyaman'ı anlatmakla da edepsizlik etmek istemeyiz. O yüzden biz Adıyamanları görünce yüzümüz gülüyor.
İstanbul'daki güzel kardeşlerimizi aklımıza geldiğinde A harfinden başladığımızda Adıyaman'dan başlıyor. Dolayısıyla bugün Adıyaman günlerindeyiz. Açılış programına geldik. Burada olmaktan mutluyuz. Nice Adıyaman günlerinde buluşmak istiyoruz. Tabii Adıyaman'ın buradan tanıtımı oluyor. Adıyaman, Adıyamanlı kardeşlerimiz de birlik beraberlik içinde oluyorlar bu günler sayesinde. Hem de Adıyaman'ın tanıtımına, kültürüne, gelişmesine katkıda bulunmuş oluyorlar. Biz Cumhurbaşkanımızın yol arkadaşları olarak hem İstanbul'daki hem de Adıyaman başta olmak üzere ülkemizin her yerindeki Adıyamanları seviyoruz. Onlar da Cumhurbaşkanımızı ve bizleri seviyor. Allah eksiklerini göstermez.
Tekrar bir fotoğraf al Gerger'in altından.